İnsan ve toplum arasındaki ilişkileri, çeşitli seviyelerdeki ilişkileri ele alıyoruz. Burada bir iş yeriyle ilişki ya da böyle blok halinde zamanımı harcadığım bir kavramla ilişkiyi konuştuk. Ebeveyn olarak çocukla ilişkiyi konuştuk. Bir de böyle eşitler arasında, eşler arasında, benzer seviyedeki insanlar arasındaki ilişkiler var. Bu romantik ilişki olabilir, arkadaşlık, dostluk olabilir, beraber iş yapan partnerler gibi şeyler olabilir. Bu yakın ilişkilerde böyle daha işin hani işle ilgili değil de daha çok böyle sosyal anlamda değerli, anlamlı olan ilişkilere baktığımız zaman onlarda da çekim merkezleri ve mesafeler çok önemli rol oynayabiliyor. Yine orada da merkezde olmak kavramı herhalde değil mi? İlk atlamamak gereken konu o gibi Ayşegül, ne dersin yani? Hani genelde mesafe ayarları falan diye konuşuyoruz ama zaten merkezde sen yoksan mesafe diye bir şey yok.
Öncelikle evet. Evet.
Mesafe için iki şey olması ve bunların arasındaki mesafenin olması gerekli.
Kesinlikle.
Yine burada da işle ilgili konuştuğumuz gibi ben kendi merkezimde yoksam zaten bir ilişki yok. Çünkü ilişki iki varlık arasında olur. Ben yoksam o zaman ilişki yok. Karşıdaki yoksa da ilişki yok. Dolayısıyla bu aslında değerle ilgili konuştuğumuz şeyler var ya, oraya bir gönderme yapıp geçebiliriz burada. Ben de değerli olmalıyım, dışarıdaki de değerli olmalı. Yani her iki kendime değer veriyorsam, başkasına değer veriyorsam o zaman anlamlı bir ilişki olabiliyor burada. Eğer kendime hiç değer vermiyorsam kendi merkezimi yok ediyorum. Karşıdakine hiç değer vermiyorsam onun merkezini yok etmiş oluyorum. Aslında bu durumlarda ilişki falan yok.
Arada bir ilişki, bir çekimin olması için iki tane kütle gerekiyor o çekimi oluşturacak.
Ve o kütlelerin yerlerinde ağır olması gerekiyor. Yani o çünkü burada ilişkinin olması için iki yer olması gerektiği gibi bir de bunların arasında mesafe olması gerekli. Yani iki kütle var ve bunlar ama tamamen yapışıklarsa bu yapışık ikiz falan oluyor yani. <laughs> Hani normal sağlıklı bir şey değil bu durum. Dolayısıyla hem iki kütle olacak, kendime değer vereceğim, karşıya değer vereceğim ve aramızda mesafe olacak. Mesafe olmayan bir ilişki sürdürülebilir bir ilişki değil. Hani Halil Cibran şey örneği veriyor, kapı örneği veriyor. Yani kapının ya da iki sütunun binayı taşıyabilmesi için yan yana olamıyorlar. Ayrı olmaları gerekiyor taşıyabilmeleri için. Dolayısıyla burada o ilişkideki temel konu kendi merkezinde olmak, kendini değerli görmek, karşının kendi merkezinde olmasına saygı göstermek, onu değerli görmek ve arada bir mesafe olması gerektiğini kabullenmek.
Çok güzel bir örnek. Zaten mesafeleri ayarlama aşamasına geçebilmek için bu gerekli öncelikle.
Ardından ne geliyor?
Ardından hani sıklıkla problem yaşanan konu bence, hani çekim merkezleri ve mesafelerdeki genel yapıyı düşünecek olursak, çoklu mesafe, yani olgusal ayrıştırmayı yapamamak çok önemli bir sorun gibi gözüküyor. Mesela diyelim ki ben ve eşim diye baktığı zaman kişi ya da bir romantik ilişkisi, nişanlısı, işte sevgilisi vesaire diye baktığı zaman olaya tekil bir varlık olarak görmek ve bu mesafeyi tek bir mesafe olarak.
Yani o bir kişi bir bütün ama beni etkilediği yönleri farklı bağlamlardaki çeşitli ilişkilerim, işte arkadaşlarımla beraberken ya da ailemle beraberken onunla şeyim ya da spor yaparken beraber kitap okurken bilmem ne farklı şeylerde aslında farklı etkileşimlerim var. Bazılarında daha yakın olmayı tercih edebilirim, bazılarında biraz daha uzak kalmak daha sağlıklı olabilir benim için gibi ayrıştırmaları yapabilmem gerekiyor.
Evet, mesela iş yerindeki yöneticimle belki 10 farklı bağlamım olabiliyorsa, yani diyelim ki farklı mesafe ayarlamakla ilgili. Diyelim ki işte maaş artışı ile ilgili aramızdaki diyalog ayrı bir mesafe gerektirir. İşte beraber sosyal ortamda kahve içmeye beraber çıkıyor muyuz falan konusu, aralarda konuşuyor muyuz falan konusu ayrı bir mesafeyle ilişkili olabilir. Ele aldığımız projeler falan ayrı konular olabilir. Hani diyelim ki böyle bir yöneticimle 10 adet demeyeyim, 10 birim ilişkim varsa, 10 çeşit, 10x ilişkim varsa, romantik ilişkimle, yaşamımı paylaştığım insanla 100x ilişkim olur. Yani olgusal ayrıştırmayı çok daha derinlikli ve fazla biçimde yapmak gerekir.
Belki daha fazla. Ve bunu yapmayınca yani oradaki 100 çeşit şeyin birinden çıkan problem yüzünde de problem varmış gibi bir etki ve tepkilere sebep olabiliyor. Onun yerine problemin ne olduğunu, nereden olduğunu, neyden kaynaklandığını, nasıl çözüldüğünü daha iyi görebilmek için bu ayrımı gördüğümüzde hayat çok daha kolaylaşabilir. Çünkü yakın ilişkiler gerçekten hayatımızı yakından, mesafe olarak yakın oldukları için yakından etkileyebiliyorlar.
O olgusal ayrıştırmayı yapmadığımız zaman sağlıklı yürüyebilecek bir ilişki yok.
Hı hı.
Çünkü iki insan arasındaki, bu kadar yakın yaşayan iki insan arasındaki konular çok çeşitlidir ve bunların aynı mesafede sağlıklı yürüme ihtimali yok. Kiminin çok daha yakın olması lazım, kiminin çok daha uzak olması lazım. Mesela sadece ev işlerini paylaşma olayını düşünelim mesela. Ev işlerini paylaşmayla ilgili her çiftin paylaşım şekli kendine özgüdür. Yani parmak izi gibi. Mesela parmak izi herkesin unik ya. Yani birbirinin aynı parmak izi, tek yumurta ikizlerinde aynı oluyor mu onu tam hatırlayamadım ama.
Sanırım
Belki oraya bir bakmak gerekebilir ama normalde hani insanların parmak izleri birbirinden farklı. Benziyorlar, ana örüntüler olarak, şekiller olarak benzerlikler var ama her biri farklı. Aynı şekilde mesela ev işlerindeki paylaşım konuları ile ilgili tabii ki bir paylaşım var. Her ailede belirli bir paylaşım vardır. Ama o paylaşımın dinamikleri nasıl olmalı konusunda dışarıdan bir dayatma yapılamaz. Orada böyle seneler içerisinde oluşan karşılıklı etkileşimlerle çoğu kendiliğinden oluşan,
Hı hı. Bir yandan da ben ayrı bir merkezim, o ayrı bir merkez ve biz de ayrı bir merkez. O bizdeki o denklemler
işte biz ayrı bir merkez değil, biz bir kainat. Yani hani şeyi düşün, o ben ve eşim arasında çeşitli konular üzerindeki işte o şeyler arada, o iki merkezin arasında ayrı bir kainat yapısı oluşturuyor.
kainat merkezi anlamında.
Onlar merkez değil hiçbiri ama küçük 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 ilişkicikler. Yani şöyle düşünebiliriz belki, nöronlar arasındaki bağlantılar gibi. Mesela beyinde iki tane temel merkez olduğunu düşünelim. Diyelim ki sağ beyinle sol beyin arasındaki ilişkiyi düşünelim. Çok güzel oldu. Sağ beyin, sol beyin, iki tane yarı beyin var.
<laughs>
Aralarında corpus callosum diye kocaman bir veri etkileşim yapısı var.
Ağlar bütünü gibi mi?
Bir sürü bağlantıdan oluşan çok kocaman bir veri yolu var. Bu işte eşler arasında corpus callosum gelişmeli. Yani o tabii ki şey sonradan yaşamın içinde gelişen bir şey. Yani beyinde, beynimizin içinde o beyin gelişirken oluşuyor. Ama iki eş arasında, onların arasında bir corpus callosum oluşumu gerekiyor yaşamın içerisinde. Lif, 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 lif örülmesi ve oralarda o yaşamın içerisindeki şeylerle, gerilimlerle beraber kısa kalanların uzaması, uzun kalanların yakınlaşması gerekli. Mesela ev işleriyle ilgili olarak.
Mesela ev işlerinin normal düzenine oturmuşsundur belki ama yani normalde mesela bulaşıkları yıkayan kişi hasta olduğunda o bulaşık nasıl hallediliyor gibi bunları detay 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 öğreniyoruz.
Mesela bunun için ayrı bir lif kurmak gerekiyor. Yani yaşam deneyimi içerisinde iyi niyetle karşılıklı ve karşılıklı adil bir sömürü düzeni oluşturarak. Yani hani şey değil, ben karşıyı sömüreyim şeklinde değil, birlikte birbirimize fayda üreterek, ortak faydayı yükselterek bir dans halinde o yapıyı kurmak gerekiyor.
Dolayısıyla da mesela kim neyi yapmayı seviyor, kim neyi yapmada iyi, kimin zamanı neye göre nasıl organize oluyor, buna bağlı olarak oradaki yapının oluşması ve organik oluşması gerekiyor. Çünkü şeyi yaptıklarında, yani ben ne yapıyorum, sen ne yapıyorsun diye bunu analitik seviyeye çıkardığımızda, bilinç seviyesine çıkardığımızda ve arada adil bir çözüm bulabileceğimizi zannettiğimizde yandık. Çünkü analitik seviyenin imkanları çok kısıtlı. Öyle bunlar kağıda küreye vurarak, hesap ederek bak sen şu kadar yaptın, ben bu kadar yaptım, adil oldu olmadığıyla olamaz.
O korpus callosum'u tek tek hesaplayarak kurmadık bağlantıları.
Yaşam dengesi içerisinde,
Öğrenerek o bağ kuvvetlendi, gelişerek.
dolayısıyla yaşamın içerisinde, yani bence şu metafor çok güzel oldu. Eğer bir insanla eşsem, yaşamı paylaşıyorsam, onunla aramda sağ beyinle sol beyin arasındaki korpus callosum gibi bir ilişkiler ağı örmem gerekiyor. O tek bir ilişki değil, aramızdaki ilişkinin milyonlarca, milyarlarca alt bağlamıyla ilişkili liflerin oluşması gerekiyor orada ve bu liflerin de dinamik bir şekilde dönüşmeye devam etmesi gerekiyor.
Sanki burada öne çıkarttığımız şeylerde kendi kainat merkezimde olmam, karşımdakinin de eşimin de kendi kainat merkezinde olması ve beraber olduğumuz kainat merkezinde buradaki bağların çeşitli yönlerini işte ihmal etmeden görmemizi, yaşamamız ve öğrenerek devam etmemiz.
Zaten ben var ve değerli değilsem ilişki yok. Karşımdaki var ve değerli değilse ilişki yok. Aramızda mesafe yoksa ilişki yok. Buralarda onlar ilişki falan değil. Onlar ilişki parodileri. Ben olacağım, karşısı olacak, ben de değerli olacağım, o da değerli olacak. Aramızda bir mesafe olacak. Yani böyle yapışmak anlamayacağız. Her şeyi beraber yapıyoruz olarak anlamayacağız. Kendi özgür alanlarımız olacak. Ama bu özgür alanlar içerisindeki bir ilişkiler ağını beraber seneler içerisinde örüyor, geliştiriyor olacağız.
Örerken de işte olgusal ayrıştırma gibi kısımlarda da öğrenme aşamalarımız olarak.
Neyse ki bunu tamamen bilinçle yapmamıza gerek yok. Öyle olsaydı hiçbir ilişki yürüyemezdi. Bu yaşamın içerisinde kendiliğinden oluşuyor zaten. Bilincin yapması gereken sorunlu oluşmuş, yanlış oturmuş yerleri falan yakalayıp oralarla ilgili düzenlemeler yapmak, yenilikçi eklenebilecek şeyleri yakalamak. Yani bilincin olayı temelde liderlik etmek. Yoksa bu bilinçle ilişki oluşturabilmek, ilişkileri böyle detaylı bir şekilde geliştirebilmek falan mümkün değil. Bizim bilinçaltımız zaten bunları biliyor, yapıyor, ediyor. Yani bilincin yapacağı sadece ilişkiyle ilgili konulara liderlik etmek. Karşılıklı iki bilincin yapacağı şey
Ve bu modelimiz de, bu videoda da kurduğumuz modelimiz de bunun için iyi bir yöntem gibi. Artık gerisi biraz uygulama.
yaşasın korpus callosum ilişkileri.